Almanya'da ücretsiz, İngiltere'de %80 indirimle eğitim almak ister misiniz? Kim istemez diyeceksiniz biliyorum. Öğrencilerin hayali yurt dışında eğitim. Binlerce doları bulan eğitim masrafları bugüne kadar öğrencileri yurt dışı konusunda oldukça törpülemişti. Ancak yaşanan küresel kriz yurt dışında eğitim görmek isteyenlere yaradı. İşte hangi ülkede hangi fiyata eğitim alınır, bunun yanıtı geliyor ekranlarınıza.
Yurt dışında eğitim hayali kuranlara müjdeli haber. Öğrencilere İngiltere'de %80 indirim, Almanya'da ücretsiz eğitim fırsatı doğdu.
Bir yıl için 10.000 sterlin iken şu anda 3.000 sterlin ile 7.000 sterlin arasında bir burs verilmekte.
Krizde birçok kişi işsiz kaldı ve bu kişiler kendilerine yatırım yapmaya başladı. Bunu fırsata çeviren eğitimciler de ucuz fiyata yurt dışında eğitime yöneldi.
Amerikan üniversitelerinde özellikle özel üniversitelerde yine %70'lere varan indirimler söz konusu.
Bir öğrenci için çok güzel bir fırsat. Sonuçta hem uluslararası dil eğitimi, uluslararası diploma ve yurt dışında staj için büyük bir imkan sağlanıyor.
İndirim yaparak krizde yıkılmayan eğitim sektöründe her bütçeye göre seçenek var.
İspanya'da, Hollanda'da, Hollanda üniversiteleri yıllık eğitim ücretlerinde 8.000 euro iken onlar da aynı şekilde %20, %30 aralığında kısmi burslar sağlamaktalar.
Bizim için çok iyi olacak. Çünkü bazı ailenin ihtiyaçları yok böyle bir durumda. Onlar için iyi olacak.
Avustralya'da dil eğitimi, bir yıllık dil eğitiminin maliyeti yaklaşık sadece eğitim ücreti olarak 8.000 Avustralya doları civarında. Bu da 10.000 TL.
Almanya'da da eğitimde %10 indirim fırsatı size sunuluyor. Ancak 20 üniversitede Türk öğrenciler ceplerinden hiç para çıkmadan da eğitim alabiliyorlar.
Orada genç nüfus olmadığı için kendilerine genç nüfus arıyorlar ve bu yüzden yurt dışına öğrenci aldıklarını düşünüyorum.
Size ve cebinize uyacak birçok eğitim seçeneğini 27-28 Mart'ta İstanbul'da düzenlenecek Yurtdışı Eğitim Fuarı'nda bulabilirsiniz.